Avukat Osman Avcıl, yüzlerce yıldır Elazığ ve bölgenin en eski aşiretlerinden biri olma özelliği taşıyan PARÇİKAN Aşireti Derneği'nin yönetim kurulu başkanlığına getirildi.
Elazığ başta olmak üzere Türkiye çapında geniş bir kitleye sahip olan PARÇİKAN Aşireti Derneği'nde Osman Avcıl dönemi başladı. Dernek iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılı dönemine ait olan genel kurul toplantısını gerçekleştirdi. Kongrede Elmütter Yönetim Kurulu Başkanı Avukat Osman Avcıl, PARÇİKAN Aşireti Derneği'nin yeni başkanı seçildi. Başkan Avcıl, bu derneği en kısa zamanda daha iyi yerlere getirmek için vakıfa dönüştürmeyi düşünüyoruz. Amacımız birlik, beraberlik ve sevgi çerçevesinde yol yürümek. Bundan böyle daha çok çalışacağız. Bize bu görevi layık gören Aşiret Derneğimizin yönetim kurulu üyelerine ve diğer üyelere teşekkür ediyorum. İnşallah bu bayrağı daha iyi yerlere taşıyacağız dedi.